Amerika'nın stratejisinde daima zeka vardır. bin dokuz yüz doksan yılında Amerika, Almanya ve Japonya sanayileri karşısında gerilemeye başlamıştı. Uzmanlar A B D sisteminin çökeceğini öngörüyorlardı. Ama Amerika ne yaptı? Klasik sanayiden, ticaretten uzaklaştı. Stratejik silah sanayine ve başta petrol, doğalgaz olmak üzere enerji kaynaklarına yöneldi. bin dokuz yüz doksanda dünyanın en büyük borçlu ülkesi bugün tüm açıklarını kapatmaya başlamıştır.
on yıl önce A B D'ye sürekli borç veren Japonya, bugün A B D'nin elinin altındaki enerjiye muhtaç hale geldi. Keza Çin de öyle. Amerika enerji imparatoru oldu.
Yakıt, geleceğin dünyasında önemli bir yer tutacaktır. Saptamalara göre petrol, iki bin yirmi yılına kadar en önemli enerji kaynağı olmayı sürdürecek. Bu nedenle petrol ve petrol boru hatları güvenliği önemlidir. Petrol rezervinin neredeyse yarısı Orta Doğu ve Kafkasya'dadır.
Ve Amerika bu nedenle sınırlarını artık Orta Doğu'dan ve Kafkasya'dan başlatmakta. Bu birikime kaç yılda ulaştınız?
Neredeyse Amerika'nın tarihiyle yaşıt. Ben, babam, babamın babası, babamın babasının babası ve onun babası.
Peki sizden sonra? Bildiğim kadarıyla çocuğunuz yok.
Benden sonra nasılsa dünya eskisi gibi olmayacak. Benim bildiklerimi çocuğumun bilmesine gerek olmayacak. Dolayısıyla çocuğa da gerek olmayacak.
Bütün toplantı boyunca ne düşündüm biliyor musunuz Samuel? Sizin bizim için ne kadar önemli olduğunuzu.